Evet hocam, maç hakkındaki görüşleriniz?
Şimdi <clears throat> sevgili Metin, hazırlık maçları ölçü değil. Onu başlamış.
Hocam hazırlık maçı değildi bu.
Seni denedim. Bak seni denemek için yaptım. <laughs> Aferin. Dikkatini dağıtmak için yaptım. Dikkatin gayet yerinde. Çok iyi bir spikersin. <laughs> Aferin. Ama hazırlık maçları ölçü değil. Onu baştan bir söyleyeyim yani.
Evet.
Şimdi maça gelince <clears throat> çok genç bir kadromuz var. Takımın abiye ihtiyacı var. Biz de görüşmelere başladık.
Kiminle?
Abilerle. Orta sahayı dörtleyeceğiz inşallah. Messi'nin menajerini aradık biz.
Ne dedi?
Siz dedi kimsiniz ki lan dedi, Messi ile görüşeceksiniz dedi. Dedim ki sıkıyorsa gel bunu burada söyle. Atladı geldi herif. Helal olsun, mert adammış. <laughs> Ama adımız Messi'nin menajerini Türkiye'ye getirdi oldu. Takımda bir atraksiyon oldu. Böyle bir taraftar bir heyecanlandı. Hoşuma gitti yani.
Hocam peki taraftarın bu transfer dedikoduları hakkında
Transfer dedikodusunu onu özellikle biz istiyoruz. Yani gazete patronlarıyla, spor gazeteleriyle bir görüşmemiz oldu. Şimdi gazeteci kardeş, şu bizim Werder Veremem hakkında da böyle asparagas transfer haberleri çıkarsanız, böyle uydurma transfer haberleri çıkarsanız bizimkilerin de canı çekiyor he?
Olmaz hocam.
Niye ya? Oğlum siz dört büyük takımın taraftarını yıllardır keklemiyor musunuz? Ha? Bize gelince mi böyle oluyor?
Biz hiç yalan haber yapmadık hocam.
Yuh! Yalana bak anasını satayım. Şu ne lan? Şu ne? Henry Galatasaray'da. Hani lan? Ha? Ronaldo yeşil ışık yaktı. Allah Allah. Pires uçakta. 10 yıldır niye inmedi lan bu uçak? Hı? Cardozo'nun Fener açtı. Hani lan? Saviola Beşiktaş dedi. Feda dedi mi? Yok. Deco haber saldı. Beni alın. Allah Allah. Görücü usulü transfer mi olur lan? He? Beckham ev baktı. Transfer mi oluyor, tayin mi oluyor belli değil. Ev baktı. Bize ne? Rivaldo'yu verin. İşiniz bittiyse verin. Lazım değilse alsak iyi olur. Attığınız başlıklara bak. Bir de yalan haber yapmayız diyorsun. Yaz lan. Messi'nin Akif Gamsız aşkı. Onun olduğu takımda oynamaktan büyük onur duyarım. Hah, aynen böyle yaz. Şey yaz ona sonra. Cristiano Ronaldo Werder veremem de.
Olmaz hocam.
O zaman Adanalı Ronaldo Adana'da yaz. Şey yaz. Gareth Bale bavulunu topladı. Heh, bunu yaz. Sergio Ramos göz kırptı. Robinho öpücük attı. Totti de kaş göz yaptı yaz. Aynen böyle yaz.
Hocam biraz ilgi çekici olmalı haberler.
O zaman Werder Veremem'in kakası geldi yaz.
Hı?
He? Yaz yaz. Tromsø Werder Veremem de.
Hocam o oyuncu değil ki, takım.
Takımca geldiler yaz. Tamam şey yaz. Akif Gamsız Wayne Rooney transferi için düğmeye bastı yaz. Heh. Şey dede. Neymar için bir miktar para artı Aydın Yılmaz teklif edildi.
Hocam Aydın Yılmaz sizde değil ki.
Olsun lan gider o, alışkın.
Bir miktar para ne?
Bir miktar para bulunmuştur. Onunla yapacağız transferi.
Hocam bunlar çok büyük sorumluluklar.
Lan olsun lan, öğrenildi yaz, ileri sürüldü yaz, belirtildi yaz, cümleleri böyle bitir, tamam mı? Yani sizden değilmiş gibi bitir de başımıza iş gelmesin. Ondan ben anlatacağım. Onları ayarla. Hadi görüşürüz. Afrikalı bir topçuyla anlaştık biz. Üç bacağını, iki ayağını da çok iyi kullanan yetenekli bir arkadaşımız. Zaten yakında basın önüne çıkaracağız. Tanıtacağız, top sektirir. Şimdi sen hiç çaktırma, tamam mı? Ben şimdi sana fısıldayacağım. Sen benim söylediklerimi tekrar et yeter. Başka bir şeye gerek yok, tamam mı? Evet, hazır mıyız arkadaşlar?
Hazırız hocam.
Tamam. Yeni transferimiz, kendisinden çok şey bekliyoruz biz. Werder Veremem olarak. Ben lafı hiç uzatmadan kendisine bırakıyorum. Onun zaten söyleyecekleri var. Size toplantı sonunda soracağınız sorular vardır elbet. Evet, söz sende. Çocukluğumdan beri Werder verememliyim.
Çocukluğundan beri Werder verememeliyim.
Teklifi duyunca hiç düşünmeden evet dedim.
Teklifi duyunca hiç düşünmeden evet dedim.
Bundesliga, La Liga,
Bundesliga, La Liga,
Coritiba, NBA, her yerden teklifler geldi.
Coritiba, NBA, her yerden teklifler geldi ama kabul etmedim.
Ama kabul etmedim. Hem de ne paralar var ya.
Hem de ne paralar var ya.
Türkiye'de oynayan arkadaşım Sabri'den bilgi aldım.
Türkiye'de oynayan arkadaşım Sabri'den bilgi aldım.
Sabri'yi nereden tanıyorsunuz?
Ortası bizim gitara düştü.
Burada yeni bir başlangıç için geldim.
Burada yeni bir başlangıç için geldim.
Büyük başarılara imza atacağım.
Büyük bir başarılara imza atacağım.
Akif Hoca ile çalışmak çok büyük bir şans.
Akif Hoca ile çalışmak çok büyük bir şans.
Kendisi bir deha.
Kendisi bir daha
Çok mükemmel bir teknik direktör.
çok mükemmel bir teknik direktör.
40 yıldır burada gibiyim.
40 yıldır burada gibiyim.
Havaalanında beni çok ateşli bir taraftar karşıladı.
Havaalanında beni çok büyük ateşli bir taraftar karşıladı.
Onlara teşekkürü borç bilirim.
Onlara teşekkür borç bilirim.
Tesisler mükemmel.
Tesisler mükemmel.
Yönetim mükemmel.
Yönetim mükemmel.
Başkan bonkör.
Başkan bonkör.
İnşallah şampiyon olacağız.
İnşallah şampiyon olacağız.
Evet. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Peki hocam bu kadar yabancı futbolcu yabancı kontenjanına takılmayacak mı?
Yok bak şimdi sevgili Metin. <clears throat> Bak. Şu çocuk yabancı. Ama bir görsen aynı Yenişehir bebesi gibi. Hafif kavruk böyle yani tam Türk yani. Bunu oynatsan federasyon anlamaz. Oynatacağız onu. Şu yabancı. Tamam. Bu futbola yabancı. Bu hiç yabancı gelmedi. Kimdi lan? Onu hatırlayamadım. <clears throat> Bunu ben de tanımıyorum. Bunu alalım. Bu orada Almancı, burada yabancı. Şuna şimdi yabancı oldu. Kadroyu almayınca da merhaba merhaba oldu. Teoman iki yabancı. Şu yalancı. Kampa geliyorum dedi. Gelmedi. Şu da yancı. Şimdilik başka problem yok. Ama genel transferlerle alakalı bir korkunuz var mı derseniz var.